Hı. Yüzüme bakmıyordunuz. Şimdi kapımdan ayrılmıyorsunuz. Hayırdır Fadik?
Büyük hanım sizi çağırıyor.
Beni mi? Bir de ayağına çağırıyor yani. Yok artık.
Gelmiyor mu dayı?
Tamam tamam. Gelirim birazdan. Hı. Bekleyeceksiniz bir zahmet. Şermin eski Şermin değil artık.
Gelmeyecek anne. Bizi süründürmek bunun hoşuna gidiyor çünkü.
Gelecek oğlum, gelecek, merak etme. Hı, geldi bile.
Yaman ailesi. Beni emretmişsiniz.
Gel Şermin'ciğim gel. Şöyle otur da konuşalım.
Oturayım.
Şermin, biz seni buraya güzel güzel konuşalım diye davet ettik, tamam mı?
Hmm. Güzel güzel. Peki buyurun. Dinliyorum.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Betül'ün parasını göndermeye devam edeceğim. Muhasebeciyle konuştum. Onu parasız bırakmayacağım.
Hiç zahmet etme Demircim. Betül parasız değil. Çok şükür ecnebi memleketlerde aç açıkta bırakmadım kızımı.
Bak Şermin, bugün çok kötü bir şey yaşandı. Çok kötü bir şey. Sen de biliyorsun. Bir daha yaşansın istemiyoruz.
Şermin'cim biz de birbirimize ne kadar kötü sözler sarf ettik. Ne lüzum vardı yavrum. Unutalım bunların hepsini. Sonuçta kol kırılır, yen içinde kalır. Biz bir aileyiz. Aileler kötü günlerin...
Allah Allah. Hiç böyle demiyordunuz ama. Üç kuruş için kapınızda süründürürken hiç aileyiz falan demiyordunuz.
Tamam Şermin, hata ettik. Seninle daha yakından alakadar olmamız gerekiyordu. Tamam, haklısın. Ama izin ver de hatamızı telafi edelim, değil mi?
Konağı Yılmaz'dan geri al diyeceksin herhalde.
Bak sen bunu dert etme. Ben senin bütün ihtiyaçlarını karşılayacağım. Ne varsa. Yılmaz'ı da dert etme. Kuruşu kuruşuna ödeyeceğim parasını. Tamam mı?
Demir, şaşırdın herhalde. Ben konağı sattım Yılmaz'a. Konak gitti Yılmaz'ın artık.
Hayır. O öyle değil. Karşı dava açabiliyoruz. Pişman olduk diye. Hem amcamdan sana kaldı. Manevi değeri de var.
Vallahi ben hiç pişman değilim.
Şermin bak seninle güzel güzel konuşuyorum. Benim asabımı bozma.
Şermin, beni delirtme kızım. Böyle devam edersen neticenin ne olacağını sen de biliyorsun değil mi?
Ne olacakmış yenge neticesi?
Gazetede kocaman fotoğrafını görünce anlarsın canım.
Ay, vallahi elinizden geleni ardınıza koymayın. Sizin rezaletiniz yanında benimki hiç kalır hiç.
Bana bak, nereden geliyor bu güven? Hı? Kızım böyle ileri geri konuşmalar falan. Nereden geliyor bu güvenin senin? Hayrola?
Kendimden. Düşündüm de korkunun ecele faydası yok. Yani siz o fotoğraflarla ne yaparsanız yapın yenge. Ya isterseniz çoğaltın, böyle kapı kapı dağıtın. Hiç umurumda bile değil. Hadi iyi akşamlar.
Şermin otur şuraya. Şermin otur. Şermin! Siz ne konuşuyorsunuz? Ne fotoğrafı ya?
Bir ara bu Veli ile böyle çok sıkı fıkı olmuştu. Ben de buna elimde Veli ile öpüşürken senin fotoğrafların var dedim.
Veli'yle öpüştüğüm.
Hmm.
Niye atmıyorsun kafasına? Sen ver şu fotoğrafları bana. Ver, ben ne yapacağımı biliyorum, ver.
Yok ki.
Ne demek yok?
E yok. Ben blöf yaptım.
Anne ne diyorsun sen, hiçbir şey anlamıyorum. He? Baştan anlatsana şunu bana bir.
Ben bir gün evine gitmiştim bu Veli ile ilgili mevzu için tartışmaya. O esnada evde böyle bir küçük fotoğraf parçası buldum. Veli'nin.
Kim çekmiş?
Yani bilmiyorum, herhalde Sabahattin çekti. Başka kim çekecek? O sıralarda Sabahattin yine evi terk edip gitmişti. Ben buna elimde daha kötü fotoğrafların da var dedim. Bu da inandı. Ama çok da şaşırdı. Sabahattin'e de o diğer fotoğrafları siz gösterdiniz, siz verdiniz değil mi dedi. Ben de itiraz etmedim. Yani bir ara benim bayağı sözümü dinliyordu. Fakat şimdi ne olduysa bilmiyorum. Fotoğrafların bende olmadığını anladı demek ki.
Nereden anlamış?
Bilmiyorum.
Ah Sabahattin. Şu negatifleri bana daha önce verecektin ki... o hünkâr cadısının bana yaptığı şantajları burnundan fitil fitil getirecektim.
Al şunları. Bir gün kendimi tutamayacağım. Seni de kendime rezil edeceğim diye korkuyorum.
Yengemdekiler ne olacak peki?
Ne yengesi?
Yengeme verdiğin negatifleri diyorum.
Sen aklını mı kaçırdın Şermin? Ben bunları kimseye gösterir miyim?
Nasıl yani? Sen yengeme vermedin mi bir şey?
Şu rezaleti fotoğrafçı gördüğünde bir de yerin dibine girdim. Bir de Hünkar Hanım'la mı paylaşacaktım? Nasıl düşünebiliyorsun bunu? Yak bunları Şermin, yok et. Bir daha kendini de beni de bu duruma düşürme.